Türkiye'de turizm, ağırlama, konaklama, restoran, gıda ve ev dışı tüketim sektörlerini buluşturan dikkat çekici organizasyonlardan HORECA Fair Uluslararası Otel Ekipmanları, Ağırlama Konaklama Teknolojileri Fuarı'yla HORECA Fair Uluslararası Ev Dışı Tüketim Fuarı on altı on dokuz Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında üçüncü kez Fuar İzmir'de gerçekleşti.
İzmir eşittir fuar ve fuarlar şehri. Onlardan birisini gerçekleştirmek üzere buradayız.
İşletme ve kuruluşların her türlü ekipmanlarının yer alacağı HORECA, sektördeki pek çok yenilenin sergileneceği bir fuar olacak.
HORECA üçüncü Uluslararası Otel Ekipmanları ve Ev Dışı Tüketim Fuarı'nın açılışı için sizlerle bir arada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Emek veren herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Türkiye Aşçılar Federasyonu ve İzmir Aşçılar Derneği olarak HORECA iki bin yirmi iki fuarımıza hoş geldiniz öncelikle.
Ulusal ve uluslararası önde gelen markaların buluştuğu fuarın açılış töreninde il protokolü, organizasyonu destekleyen turizm ve gastronomi alanında Türkiye'nin önde gelen kurum temsilcileri konuşmaların ardından açılış kurdelasını birlikte kestiler. üç yüz yirmi beş markanın sergilendiği HORECA Fair'da yurdun dört bir yanından on dört binin üzerinde karar verici profesyoneller, Ticaret Bakanlığı Alım Heyeti programının yanı sıra özel olarak ağırlanan uluslararası ziyaretçiler dört gün süresince alanda markalarla temas halindeydi. Katılımcı firmaların faaliyet alanlarındaki sektörlerin kullanımına sundukları yenilikçi ürünler yakın ilgi görürken, HORECA Fair tüm fuar dönemi boyunca yerel ve ulusal basının adeta gözdesi oldu. Turizm ve gastronomi alanında görsel zenginliklere ev sahipliği yapan HORECA Fair'da ünlü isimler izleyenlere keyifli dakikalar yaşattılar. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in de katıldığı, farklı konuların ele alındığı söyleşi ve oturumlarda alanında tanınmış birbirinden değerli isimler bilgi ve uzmanlıklarını paylaştılar. Türkiye Aşçılar Federasyonu, İzmir Aşçılar Derneği, Kuşadası Profesyonel Aşçılar Derneği ve federasyon çatısı altında yurdun dört bir yanından aşçı dernekleri, Türk mutfağını yurt içinde olduğu kadar dünyada da başarıyla temsil eden şeflerimizin sergiledikleri görsel şov ve workshoplarla hem gözlere hem damaklara enfes anlar yaşattı.
HORECA Fair, endüstriyel mutfak ekipmanlarından otel, restoran, mobilya ve tekstiline, servis ürünlerinden aydınlatma ve dekorasyona, güvenlik unsurlarından hijyen araç gereçlerine, yiyecek, içecek ve ev dışı tüketim ürünlerinin imalat ve tedariğini sağlayan markalara ihracat odaklı nitelikli iş bağlantılarıyla hedeflerini yakalama imkanı sunarken, yeni ürün ve teknolojileri yakından tanıyan profesyoneller memnuniyet içinde ziyaretlerini gerçekleştirdiler. Her güne yayılan farklı etkinlikler, beğeni toplayan standlar, ürünler, markalar ve sezon öncesinde sağladığı hareketlilik sayesinde unutulmaz anların yaşandığı HORECA Fair, beklenti ve güzel dileklerle kapılarını bir sonraki yıla kadar kapattı. Organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen ve desteği bulunan tüm kurum ve temsilcilere içten teşekkür ve şükranlarımızı sunarız. on beş on sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihlerinde yeniden buluşmak dileğiyle. Biz HORECA Fair'deyiz. Sizleri de bekleriz.